Evet, herhangi bir şey yoksa isterseniz her zamanki maç değerlendirmesi yapalım.
Hazırsanız başlayalım.
Maç öncesi ne düşündük, maçta neler oldu?
Buyurun.
Ee, maçtan evvel en azından bizim tarafımızdan bakıldığı zaman, teknik heyet tarafından bakıldığı zaman, durumlar incelendiği zaman maç analizi için maç biraz ortada gözüküyordu. Bizim içeride oynama avantajı, aynı zamanda son haftalardaki biraz daha derlenip toparlanma hali. Skor açısından söylemiyorum bunu, oyunlar açısından biraz daha e, dirençli, birbirine yakın oynamaya giden halimiz. Ee, bunun karşılığında da Mersin İdmanyurdu geçen sezonu e, hemen hemen aynı kadroyla oynayıp e, ligi yedinci sırada bitirmiş. Skor gücü çok yüksek, kaliteli oyunculardan kurulu, kuvvetli oyunculardan kurulu. Ee, aynı zamanda da tam bizim maçın arifesinde antrenör değiştirerek tabii e, artı bir enerji daha yüklenmiş olarak çıkıyordu. Dolayısıyla bizim tarafımızdan bakıldığı zaman sanki maç biraz ortada gibi gözüküyordu. Hangi tarafa e, doğru döneceği, evrileceğini açıkçası hepimiz merak ediyorduk. Ee, ancak şunu söylemek gerekiyor. Maçın bütününe bakıldığı zaman bizim kendi öngörülerimizin de üstüne çıkan bir takımımız vardı sahada. İlk yarıya e, başladıktan sonra özellikle topu kontrol altında tuttuk ve golü bulduk. Erken gol oyuna, oyunumuzu çok yukarıya çıkardı. Pozisyonları çok e, arttırdı. Ancak skoru güvence altına alınacak e, sayıyı o maçın biraz sonlarında e, yapmayı becerdik. E, bütünüyle bakıldığı zaman son derece bizim adımıza e, iyi geçtiğini, e, yukarıya doğru çıktığımızı, yani özellikle form olarak, uyum olarak biraz daha teyit eden, pekiştiren oyunlardan biri oldu. Böyle bir şey yok. Futbol böyle bir şey değil. E, yani zihnim de yettiğince, e, dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum ama oyuncuların takıma intibaklarını böyle maçlarla ölçülmez. Yani artık Mersin İdmanyurdu maçın sonlarında gevşemişti. Artık tamamen atak takımı olmuştu ve çok rahat pozisyonlar bulmaya başladı. Özellikle maçın başları için, Ömer'in oyunda olduğu anlar için söylüyorum. Ömer takıma katkı sağlasın diye alınmış bir oyuncu. Ee, hangi oyuncularla daha uyum sağlayacak, başlarken mi daha iyi, sonradan mı? Hepsini onların bir şekilde önce kendimiz ezberleyeceğiz. Sonra da onlara söylemeye çalışacağız. Sonra da verim almaya çalışacağız hepsinden, her zaman olduğu gibi. Hepsi esas itibariyle maç öncesinde düşündüğümüz ölçüde ve yakın bir şekilde kendi bireysel verimlilikleri açısından doğru şeyler yaptılar. Onun için böyle eşleştirmemekte fayda var.
Soru var mı?
Yani o erken girdi, bu üçe geç girdi daha iyi olurdu. Rangelov geçen sezon özellikle bizi yukarılara çeken, üstelik başına bir futbolcunun başına gelecek mesleki anlamdaki felaketlere rağmen son derece özverili bir oyuncu. Son derece memnunum kendisinden de. İnşallah böyle devam etsin yeter ki. İkisini bütün olarak yaptığınız sürece gelişmeye E, gelişebilirsiniz. Bugünkü takım tertibinde özellikle oynayan oyuncular için bir belki birkaç cümleyle söylemek gerekiyor. Son derece e, bıçak sırtı oyunculardır bu tip oyuncular. Eğer bu tip oyuncular kaliteli, adam eksilten, e, son pasları yüksek, vuruşları kalitesi yüksek, özellikle skor yapma açısından oyuncular takımla beraber e, hareket ettikleri zaman büyük bir güç oluyorlar. Bugün zaten bunu gördük. Ancak öbür türlü ben iyi oyuncuyum, teknik oyuncuyum, atak oyuncusuyum deyip sadece atağa düşünüp top rakibe geçtiği andan itibaren pozisyon alma konusunda, ikili mücadele konusunda sıkıntı yaşamaya başlarlarsa, onu tercih etmezlerse de bu sefer takım için yük olabiliyorlar. Bu şekilde oldukları sürece sadece bugün oynayan oyuncular için değil, hem atak oyuncuları hem de savunma oyuncular için söylüyorum. Takımla beraber mücadele edip pozisyonlarını kapatma becerisi ve isteği ve iradesi gösterdikleri sürece hep böyle olacak. Böyle davranacak. Olmadığı zaman e, her zaman yaptığım gibi yavaş yavaş yanıma alırım tekrar. E, çok gol atmak, çok pozisyona girmek çok güzel bir şey. Ancak kuvvetli takım demek az kaybeden, az yiyen takım esas kuvvetli takımdır. Özellikle böyle atak oyuncuları e, defansif anlamda da e, sorumluluk aldıkları sürece sadece bizim takımımız değil, bütün takımların en çok istediği şey sahada gerçekleşiyor. Çünkü nitelikli oyuncular, özellikle atak açısından nitelikli oyuncular sahada olduğu zaman son derece zevk de veriyorlar. Ama dediğim gibi esas olan takımın gücüdür. Takımın eğer savunma kurgusuna yardım etmezlerse o zaman yapacak da bir şey yok.